Göç ve Uyum Alt Komisyonu Başkanı Atay Uslu ve beraberindeki milletvekilleriyle birlikte Türkiye'nin İran sınırındaki düzensiz göçle mücadele çalışmalarını yerinde incelemek üzere Van'a geldi. Uslu, sınır ve geri gönderme merkezlerindeki incelemelerinin ardından Türkiye'nin sınırları güvende, bunu net olarak bir daha gördük dedi.
Göç ve Uyum Alt Komisyonu Başkanı Atay Uslu ve beraberindeki C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, C H P Ankara Milletvekili Servet Ünsal, M H P Eskişehir Milletvekili Metin Nurullah Sazak ile Türkiye'nin İran sınırındaki düzensiz göçle mücadele çalışmalarını yerinde incelemek üzere Van'a geldi. İlk olarak İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'ne gelen heyet, burada İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın'dan bilgi aldı.
Sınırda incelediğimiz düzensiz gö- göçün geçişleri konusunda bir taraftan sınırda bariyerler var. Diğer taraftan da e, düzensiz göçe aracılık eden, göçmen ticareti yapan organizatörlere karşı ciddi bir mücadele var. Son yıllarda göçmen e, ticareti yapan organizatörler e, ciddi bir şekilde e, takip ediliyor, yakalanıyor. Bununla ilgili emniyetimiz özel bir sistem kurduğunu biz bu incelemelerde gördük. Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız adeta göçmen ticareti yapan organizatörlere göz açtırmıyor.
Daha sonra İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne giden heyet, İl Göç İdaresi Müdürü Cuma Omurcu'dan bilgi alan heyet, çalışmaları yerinde gördü.
Geri gönderme merkezinde yakaladığımız düzensiz göçmenlere insani ihtiyaçları gideriliyor. Yemek ihtiyaçları gideriliyor, sağlık ihtiyaçları gideriliyor. Daha sonra da geri gönderme ve sınır dışı süreçleri başlatılıyor. Bu sürede tabii Afganistan'da biliyorsunuz bir Taliban rejimi var. Dolayısıyla Afganların geri gönderilme süreçleri zor bir süreç. Ama diğer ülkelerle ciddi bir şekilde geri gönderme müzakereleri Göç İdaremiz, hükümetimiz, Cumhurbaşkanlığımız, İçişleri Bakanlığımız tarafından yapılıyor.
Ziyaretlerinin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Göç ve Uyum Alt Komisyon Başkanı Atay Uslu, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının güvende olduğuna dikkat çekti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları güvende. Net bir şekilde bunu bir kere daha gördük. Zaten daha önceden sınır güvenliği ile ilgili her türlü tedbirler alınıyordu. Son yıllarda artan, tüm dünyada artan düzensiz göç hareketleri, kaçakçılık hareketleri ve diğer terörist hareketler nedeniyle Türkiye teknik olarak, fiziki olarak ve diğer açılardan da yeni önlemler aldığını net bir şekilde sınırda gördük. Değerli arkadaşlar, biz de yerinde gördük. Devletimiz her türlü tedbiri alıyor.